Hazırlıklar yapıldı. Motor sentede ama az bir şey geriye alacağım. Çok hafif geri aldım. Sivaplar çarpmasın diye. Devir daimin üst tarafındaki boruda bir lastik var. Biraz incelmiş. Yenisi 100 lira. Vallahi zoruma gitti. Silikonla biraz kalınlaştırdım. Victor Reinz silindir kapak contası çıkmıştı. Aynı şekilde taktık. Şimdi kapağı oturtacağız. Herhalde dünyadaki bütün arabaların içinde silindir kapak cıvatası en kısa olan araba 3.18 BMW. Çok kısa. Avucumun içine bile sığıyor.
Hasan şunu al şimdi abi. Düşük abi de.
Kama bayağı boşluk yapmış ya.
Şöyle sıkalım biz bunu. Hı.
Şuradan tutayım ben.
Tamam.
32 ver bakayım abisi.
32 mi 36 mı abi? Ben bir tanesini şöyle. Şöyle abi. Şöyle yapayım. Şöyle var. Hasan nerede cevap
Tamam. Az daha geri. Bana doğru gelecek.
Şöyle normal abi.
Tamam.
Evet. Şöyle abi biraz daha tutar mısın? Tamam.
Hasan ne yapıyorsun Hasan ya? Hayat nasıl gidiyor? He?
Aynı usta. Koşturmaya devam.
Molotof bir hayat diyorsun ha? Hasan. BMW 318 iyi he Hasan?
Evet usta.
Hasan seninle bir video yapacağız. Ne videosu biliyor musun? Metrobüste o gençlerin yaşlılara yol vermeme, koltuk vermeme videosu var ya.
Evet, kulaklıklara takıp attıkları video.
Bir sürü elimde görüntüler var. Onları kendimde konu yapıp gençlerimizin yaptığı hareketleri. Haramidere tram metrobüs durağında genç bir çocuk farkında olmadan yaşlıyı omuz vuruyor koltuğu kapmak için. <laughs> Ne günlere kaldık ya.
Bizim o gün yaşadığımız.
Ya insanlığa bak ya. Böyle bir şey var mı Hasan ya? Hasan, Afrika kökenli insanları gördün mü? Koltuklara nasıl saldırdığını?
Evet.
Hem bayanlı hem erkekli. Bir koltuklara saldırdılar. Ana dedik, bizi sollayan insanlar da varmış dedik değil mi? Neyse hayırlısı bakalım. Dünyanın sonu ya gelecek ya getirilecek. İnsanlar zorla dünyanın sonunu getirmeye çalışıyor galiba. Kırmızı. Eskiden ne diyorlardı Hasan? Kırmızı olsun, 5 kuruş fazla olsun ha?
Evet usta.
Şimdi siyah da olsa araba para ediyor.
Arabalar aldı başını gitti.
Bunun sonu ne olacak böyle usta?
He?
Bunun sonu ne olacak böyle?
Bunun sonunu tahmin etmek bile imkansız. O masa başında ekonomistler var ya, halkın arasına karışmayan, halkın arasına karışmayan ekonomistler var hani.
Evet.
Onlara sormak lazım. Şimdi boyamızı süreceğiz. 2 kere 90 sıkacağız. Civatanın boyu ne kadar kısa olursa o kadar derece düşüyor. Çünkü uzun civatalarda dereceyi artırıyorlar. Mesela dün Insignia'nın motorunu topladığımızda civatanın boyu fazlasıyla uzundu. 4 defa 90-90 sıktık arkadaşlar. Civatanın boyu uzadı mı derecenin kuvveti de artıyor. Şimdi boyamızı süreceğiz. Hasan 2.90 sıkacağız. 3 kilogram 90-90. Kapat. 3.18 BMW'nin üst kısmını komple topladık. Trigger'in size sentesini de göstermek istedim. Şuradaki işaret şuraya geliyor arkadaşlar. Eksentrikteki. Eksentriği buraya alınca, bu işareti alınca şuraya biz pistonu da üst ön noktada gördük. 1 ile 4'ü. Krank'ın şuraya çentik attık. Şuraya çentik attık. Tam onu hizaladık. Krank'ın duruşu da bu şekilde. Başka da bir şey yok. Eksentrikle krank arasındaki işaret. Eksentrik bu şekildeyken birinci piston tam üst ön noktada olmalı. Trigger'in setini komple değiştik. Bas. Evet. BMW'miz çalıştı.
Su getir abi.
3-4 aydır yatıyormuş bu araba. Akü bitince tabii ki takviye yaptık.
Araba şarj mı etmiyor lan yoksa?
Yata yata aküsü bitmiş. Bir daha bas Hasan.
Doğru. Şarj.
Bas bir daha.
Aleykümselam. Çok acil durumdayım. Ne zaman acil olmadı ki?
Akü tamamen bitmiş ya. Tamam, biraz çalışsın, doldursun Hasan. Yok. Aracımız bitti arkadaşlar. 3.18i BMW ile çıktım yola. Çok güzel devir alıyor. Rampaya doğru. Balata işareti yanıyor arkadaşlar. Bir de ön takımı biraz limoni. Ön takımına bakılması lazım. Ama bizim şu anki görevimiz yapılması gereken işlerdi. Gaz veriyorum. Evet. Size iyi seyirler.